Bela ya Rab, Cenab-ı Hak bu ne ahdi misaki, sağlam anlaşma Cenab-ı Hacer-i Esved'e saklamıştır. Bütün ibad, bütün ibadın, bütün insanların ibadeti, duası Hacer-i Esved'den geçiyor. Üstadımız da öyle diyor ya, diyor zindanda dahi Hacer-i Esved'in altında diyor secde ettirir ve sizin ibadetinizi de diyor şeye verir, Hacer-i Esved'e tevdim eder. Tevdi eder. Evet. Hacer-i Esved nasıl bir taştır? Cennetten gelme bir taştır. Nasıl anlamışlar cennetten geldiğini? Ağır bir cürüm suyun içine atıldığı zaman suyun altına iner. Hacer-i Esved inmezmiş. İkincisi, bütün dünyanın şeysini, bütün dünyanın hararetini tutsan ısınmazmış. Yani tıpkı cehennemdeki zebaniler nasıl nari cehennem onları yakmıyorsa, hatta İbrahim şey İbrahim Aleyhisselam Kabe'yi yaparken, Nuh Aleyhisselam'ın tufanından sonra Kabe'yi yaparken tabi Hacer-i Esved'i arıyorlardı. Nerededir diye. Esved siyahtır diye. Siyahları getiriyorlar. Ebu Kubeys Dağı'nda Hacer-i Esved demiş, gelin gelin ben buradayım, beni alın götürün diye. Ha şimdi bunu da inşallah faydalı olur diye Adem Aleyhisselam Serendip'te ağlıyordu. Ya Rabbi Celle Celaluhu. Şeytan-ı aleyhillâne yolu buldu, cehenn- şey, cennete geldi, bizi haşa, bize senin emrine muhalefet ettirdi diye gece gündüz ağlıyordu. Ee, Cebrail Aleyhisselam gitti, elinden tuttu, getirdi. Şu anda tavaf ettiğimiz yer mataf Adem Aleyhisselam'dan kalmadır. Kim ona öğretmiş? Cebrail Aleyhisselam. Şu anda imam namaz kıldırırken Kabe'nin kapısının sağ tarafında kıldırıyor. Niye? Çünkü Miraç gecesinde Resulullah Aleyhisselatü Vesselam namaz kılmayı bilmediği için aynı yerde Cebrail Aleyhisselam ona imam olmuş, namaz kıldırmıştır. Ha. Şimdi yedi defa tavaf Adem Aleyhisselam'dan kalmadır. Adem Aleyhisselam yedi şavtta tavaf ettikten sonra kıl diyor iki rekat namaz, tamam diyor. Ne tamam ediyor? Vallahi tamam diyor. Yani diyor sen beni Hindistan'dan buraya kadar yürüttün de bu kolay işi dolaşmayı mı? Evet demiş. Bunun karşılığı nedir? Diyor dünya şey cennette ettiğin kusuru Cenab-ı Hak telafi etsin diyor. Ve sordu Adem Aleyhisselam. Dedi ki ya Cebrail bunu şahsıma mı hastır? Hayır dedi, senin zürriyetinden kim hata işlerse, buraya gelirse, senin tavafın gibi tavaf ederse Cenab-ı Hak onları da affedecek.
Adem Aleyhisselam dedi ki, acaba cennetteki masumiyetime kavuştun mu? Kavuştun Cebrail. Dedi ki ya cennet gibi bir yere şeytan yol buldu da e, şeytanların cirit attığı dünyada dedi şey olmaz mı dedi. Ne olur heyecanlandım dedi. Rabbime Celle ve Ala'ya desen ki on beş günlüğüne melekler bir saf tutsunlar da şeye gelmesin, buraya gelmesinler. Cenab-ı Mevla'ya arz etti. Cenab-ı Hak muvaffak gördü. Şeytanlar nerede saf tutmuşlarsa harem hududu orası tespit edilmiş. Harem hududu. Şimdi harem hududu dahilinde kurtla kuzuyu bir araya getirsen kurt şeye saldırmaz. Kuzuya saldırmaz. Hillin yani haremin dışında kalkan bir sel su geliyor, harem hududuna geçmez. Cenab-ı Hak Celle ve Ala ha orayı harem hududu kıldı. Azameti nispetinde evin civarı etrafını Cenab-ı Hak bire yüz bin. Yani bir vakit burada namaz kılmak memleketimizde elli beş sene altı ay yirmi gün namaza tekabül ediyor. Kaç yaşındayken namaz farz olur? on beş. on beş elli beşin üzerine geldiğimizde o zaman yetmiş. yetmiş sene memleketimizde namaz kılan bir kimse burada Mevla'nın Celle ve Ala'nın hareminde bir vakit namaz kıldı mıydı ona tekabül ediyor. yetmiş sene. Bir ayet yüz bin ayete. Kur'an-ı Kerim'i hatim ederken altı bin küsur. on beş defa ne yapacağız biz? Memleketimizde baştan başa harfen ve harfen ayet ve ayet dilimizle telaffuz edeceğiz. Burada bir Euzubillahimineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim, Kul huvallahu ehad ondan daha fazladır. Onun için bunun şeysini bilmemiz lazım. Şimdi melekler Kabe'yi yaptılar. İlk inne evvele beytin vudi'a linnâs Bekke'te, Mekke'de yapılan binadır. Bina yapılırken Hacer-i Esved köşesiyle Rükn-ü Yamani köşe öbür taraf yuvarlak yapıldı. Yuvarlak yapıldı. Ta Nuh Aleyhisselam'ın tofanına kadar yeryüzünde binalar onu örnek aldılar. Tabi Nuh Aleyhisselam'dan sonra yeni bir yapılama dörtgenli yapıldılar. Onun için e, altın oluğun altındaki olan o daire Kabe'dandır. Yani dikkat edin, o dairenin tavaf esnasında elinizi o dairenin üzerine koyarsanız tavafınız olmaz.
Çünkü bir tavafın bir şartı da odur ki vücut tamamen Kabe'nin dışında olacak. Oraya elimizi koyduğumuz zaman elimiz Kabe'nin içerisine girmiş oluyor. Telafisi nedir? Telafisi ya biraz geri geleceksin veyahut da bir şey fazla yapacaksın. Onun için ne mi? E, tabi Nuh Aleyhisselam tufanında, bu da bir hakikattir. Nuh Aleyhisselam'ın tufanında e, yalnız kendisiyle seksen kişi kalmıştı. Bir baktı ki Nuh Aleyhisselam gemi kendi mehverinde dönüyor. Subhanallah dedi. Hatta ben hocama sormuştum. Ağrı'daki Subhan Dağı'nın niye Subhan Dağı ismi verilmiştir? Hocam öyle söylüyor. Nuh Aleyhisselam'ın diyor gemisi onun zirvesine değdiği için demiş Subhanallah, böyle yüksek dağ da mı vardır diye. Oradan kalmadır diye. Ha şimdi Nuh Aleyhisselam merak ediyor acaba niye gemi yürümüyor diye. Cebrail Aleyhisselam geliyor diyor, meraka lüzum yoktur diyor. Gemi Kabe'nin istikametine gelmiş. Geminin şuuru mu vardır, aklı mı vardır? Tavaf etmeden geçemiyor demiş. Ondan sonra